Kesin yaratık ben olacağım şimdi. Ah olmadı.
Kod var kod. Kare 1 kare 1. 1 mi o?
Evet.
Aynen 1.
Akü var aldım.
Öbür kodları bulup canavarı öldürmeye gidelim hadi.
Anahtarı buldum.
Akü var üstümde. Oyuncağa basma buradaki. Akü gideyim takayım. Bilardo masasına yaklaşma, orada zımbırtı var, bağıracak.
Yakıtı aldım. 3 tane teker lazım.
Burada da yakıt var.
Beyler kodu buldum. Kod 7.
Yedi mi?
7. Burada 7.
Diğeri neydi?
Bak burada da benzin var.
Diğerini söylemişti. Diğeri neydi?
1 1 1. Koş amına.
71 mi?
Koş. Koş. Koş.
Pil lazım pil. Aha buldum.
Kare 1 x7 gençler. Kare 1 x7.
Tamamdır.
Abi chat bu arada bir tık şey değil mi ya?
Armory'yi bulun.
Şey nerede araç?
Araç buranın dümdüz ilerisinde galiba da Armory nerede? Ha, elektrik çarptı, artık görüyor etrafı. Koşabilirsiniz istediğiniz gibi. Armory'yi bulmam lazım ya. Ev bulduk anasını satayım Armory yerine. Fenerini kapat, seni belli eder yerine. Fenerini kapat, ses duyamıyor ama ışık görüyor. Nerede soktuğumun armory'si ya? Tam tur attım amına koyayım. Oha, arabayı tamir ettiler. Yakınlarda geliyor bu arada. Silah alalım.
Silahları alın, silahları alın.
Ne oluyor lan burada? Bak bak hemen geliyor bana.
Yeah! Vurarak öldürdüm. Öl. Öl ama okudum. Öl. Silahla öldürdüm ama okudum.
<laughs> Abi
Silahla öldürdüm ama okudum. <laughs>
4 kere falan vurdum ona ben.
Ben bir tane silah bitirdim. İkinci silahı bitiriyordum. Bir mermi kala öldü.
Ben beni yakaladı sürekli. Biri silahla vurunca yakalamasını bozdu sürekli.
Ben işte silahla vuran bendim işte.
Ne oldu lan?
Ya abi
Beyler deli başarım geldi. Deli başarım geldi. Şu an bakacağım. 3 tane
Silahla vura
orada bayağı bir
başarı geldi.
vura öldürdük biz. Kimle vuruyorduk bilmiyorum. İki kişi.
Abi Berhan'la sen vuruyordun.
bendim.
Araya almışsınız, canavara vuruyorsunuz. Ben geldim no lilla burada diyorum. Bana döndü direkt yakaladı beni canavar.
Bu arada Beran'ı yakaladığı sırada dibine girip flash atıp geri çıktım ben.
Ben anlamadım. Nasıl o kadar vurdunuz ya? Rahat vuruluyor mu?
Bu yani eski aimciler denizi rahat vuruyoruz işte.
İki tane silah
Bende bir de çavuş vardı ha.
Bir de şöyle bir sıkıntı da var. Yakalayan da vurabiliyor galiba.
Yok yakalayan...
tam yakalamadan önce vurduğum için bug'a girdin sen.
Yok şöyle, sen adamı yerken ben uzaktan vurduğum için.
What the
Vurunca peki canavarda ne oluyor?
Aynen ya orada
Bir CC falan mı yiyor böyle?
Yok.
Aynen ufak bir çok çok böyle 0.2 saniyelik bir sersemleme yiyor.
sadece sersemleme oluyor. Direkt devam ediyorsun yani.
Bu iki tane az o zaman bayağı ya.
Flash gibi değil yani.
Ne iki tane az?
Şifre abi.
İki kilit.
Ha. Bulması sadece
En azından
Aa,
sürüyor birazcık.
çok güç olması lazım herhalde.
Siz sürekli şey yaptınız değil mi ya? Birini buldunuz, diğerini sürekli denemeye devam ettiniz.
Hayır hayır, öyle bir şey yapmadık.
Hayır.
tekte açtılar ya.
Yo, ikisini de bulduk.
İkisini de bulup
Allah Allah.
Direkt
açtılar direkt.
Oğlum sürekli böyle zınk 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 sesler geliyor ya.
ikisini de bulduk.
Çıldıracağım. Bir de yağmur yağıyor, göremiyorum hiçbir yeri.
Yağmur yağdığı zaman görüşün artıyor ama şey oluyor.
Sesim duymuyor.
Sen söyle.
Aynen.
Canavar senin sesine gelmiyor kanka. Yani koşabiliyorsun deli gibi.
Ama görüşü artıyor tabii canavarın.
Bir de şey garipti yani bilmiyorum. Çok araba da çok çabuk tamir oldu. Aşırı
5
Evet evet.
speedrun oldu.
dakikada bitirdik.
Evet.
O yağmur çok iyi, çok iyi denk geldi yağmur.
Ben böyle bir şey biz böyle bir şey yapamıyoruz oğlum.
Siz arabayla gazlamadınız değil mi biz yokuz diye?
Yok
Gittim ben.
Yok,
bekledik abi
Bekledik
bekledik.
biraz.
arabada.
Biz de o sırada silahla vuruyorduk ama.
Sonra baktık siz savaşıyorsunuz.
Sizi öldürünce gittik ama.
Biz orada silahla öldürdük onu. <laughs>
Kimdi yaratık?
Bu arada yaratık Bertan'dı.
Bendim.
Şöyle bir şey söyleyeyim.
He.
Toplamda 8-9 kez falan vurduğunda ölüyor. 8-9 kere. Yo daha fazla.
Çavuş
10 kere,
Daha fazla.
var mıydı?
10 kere,
Çavuş var mıydı?
10 kere ya.
12 kere falan. 10 kere.
Ben
Çavuş muydun abi peki?
Yok hayır, normaldim.
Değildin değil mi?
<laughs>
Tamam. Çavuş olsan 6 kere de öldürürsün o zaman. 5-6 kere.
oyun başında birini yakaladım, o flash attı. O kimdi?
Benimdir kesin.
Ben hiç yakalanmadım.
Mert'cim hazırla.
Ben sonunda yakalandım iki kere.
Kaçak.
Ben yeni taktik yaptım ya.
Bülent hadi.
Yeni taktik buldum.
Hem ready dedim sana.
Neymiş taktik?
Şş, bana ait.
Aa, ya.
Yine yaratık değilim ya.
Kamuflajı ben aldım. Ev var mı burada bir yerde?
Bilmiyorum. 3 tane flash atacağım şimdi.
Nerede?
Sağdaki kampa gidelim.
Taşı sen mi attın?
Evet.
Lastik var.
Aldım. Ben aldım.
Diğer lastiği de al. Kapan da var istiyorsan kapanı da al. Yerin varsa.
Var.
Arabaya gidip koyarız. Bir tam tur atalım etrafından şöyle dönüp bakalım. Burası ev mi? Tam tur atalım. Ha, ev var burada. Bu evi temizlediniz mi?
Arkada o tarafa gitmeyin. Yo, ben yeni giriyorum abi buraya.
Okey. Flashlar temiz değil mi?
Pil var burada. Burada da pil var. Öttüreceğim bu oyunu.
X1 gençler. X1 şey aman pardon kare 1.
Senin aman.
O jump scare amına kodumun şeyi ya. Aha Bertan öldü.
Anahtar buldum.
Lan takıldı amına koyayım çıkmıyor. Hah. 4 kişi de burada mıyız amına koyayım? Bertan öldü.
Burası safe abi artık.
<laughs>
İyi.
Ama salmaz. Buraya bir girse var ya katliam yapar şu an.
Evet.
Herkesin flash'ı tam zaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bende bir tane lastik var.
8 tane flash atarım. Pillerin yerini biliyorum.
Pil var mı? Pil var mı?
Var var gel. Biri burada.
Lan buradaydım al. Kapattığın şeyde. Al onu.
Yanlış.
Kapat bunu. Bak burada bir tane daha var.
Tamam.
Bak burada var. Tam benim durduğum yerde var bak.
Şurada bir tane daha var.
Beni görüyor musunuz? Televizyonun olduğu yerdeyim. Gel.
Tamam fullledim abi ya. Fullledim.
Burada var bak.
Şu an 3 tane flash var ekstradan. Aa kutu var.
Bu arada Beran mı yine?
Beyler burada kutu var.
Yine Beran ya.
Heh, ayıya bastınız.
Beyler burada bir kutu var.
Benim mic kapalıymış.
Radyo açayım gidiyorum.
Ben gidiyorum arabaya doğru gidiyorum. Aynen aç sen radyoyu.
Bende anahtar var. Anahtar olan.
Geliyor geliyor. Geliyor, dikkat edin.
Beyler korkmayın korkmayın. 6 tane flash'ım. Aa birinci.
Burada radyo var mı açık? İşim gücüm yok. Dolaşıp araba bulacağım ya.
Buldu beni. Ah be. Beklemiyordum beni bulmasını.
Mert abi.
Efendim Bertancığım.
Ne oldu? Herkes nerede?
Bilmem. Kaçakçılık yapıyorlar bizim. Arada fare olarak ses çıkart da bari şey yapsın.
Araya yapıyorum, yanına gidiyorum. Biraz yakın.
Yanında değil de uzağında yap. Alakasız yerlere.
Biraz uzağımda yapıyorum.
Oraya gitsin. Birini yakaladı yine.
Birini yakaladı.
Şu map'i ezberlemek lazım aslında.
Evet ya, berbat bir yer. Sesime deş attı. <laughs> Adam, bizim adam şeyin kayanın arkasındaydı.
Atsın atsın daha iyi zaten. Amacımız onu yanlış yönlendirmek. Ana tuvalette kimin kafasını aldı, senin mi? Sıçar gibi oturtmuş burada.
Aynen ya, lanet olsun ya.
Tuvalette sıçar gibi oturmuşsun.
Sıkıştım köşeye. İki kere flash attım, ikisinde de kaçamıyorum. Sıkıştım ki yani. Bir daha da saklanmayacağım oraya. <laughs>
Böyle dar alanlara saklanma zaten. Açık alana saklan kaçabileceğin. Şişko ne yapıyor burada? Geziniyor.
Sesime dash atıp duruyor ya. Çok iyi.
Hayda, Alaz'ın bağlantı kesildi. Alaz'ın bağlantı gitti.
Wow güç.
Alaz'ın bağlantın koptu.
Ben disconnect dedim.
Evet evet.
Sesime dash atıyor.
Bağlantın koptu.
<laughs> Çok iyi ya.
Mert'in de kopmuş galiba. Mert de yok. Discord'da yok. He, kapalı mı acaba?
Mert Discord'da yok.
Hadi ya.
Discord çöktü bu arada. Yok, bende de yok.
Şaka gibi.
Yok yok, Discord'da konuşuyoruz biz.
Bir ton da eşyam vardı.
Bertan da çökmüş.
Bir ton eşyam vardı ya. Akü, anahtar, bir de yakındaki evde benzin vardı. Oku okuna öldüm.
Şimdi
Aga be.
Arabanın aküsü yok.
Vardı işte. <chuckles>
Lastiği yok. Benzini yok.
O da vardı üstünde.
Bir tane benzin, bir tane şey yok.
Anahtar da vardı.
Akü yok gördüğüm kadarıyla. Büyük ihtimal anahtar da yoktur. Onu buradan dışarıdan bakınca anlaşılmıyor.
Vardı abi. Benim düştüğüm yere bulabilecek misiniz?
Ben senin öldüğün yeri biliyorum da ben fareyim abi.
İşte. Ulan neyse ya. Geliyorum ben.
aga millet yaratık olunca coşuyor. Ben hiçbir şey yapamadım.
Ama sen ilk kez yaratık oldun ondan.
<laughs> Hiç de bir şey görünmüyor. Ben anlamadım ya. Nasıl oynuyorsunuz diyorum kör kör. Miyopum zaten. Oyunda da miyop olduk.
Ha bu arada diğerleri mikrofonlarını kapatmamış ya.
<laughs>
Dur buradan konuşmayalım. Buradan oyun içi konuşalım.
Olur.
Ama gerçekten çok iyi sesi ve dash atması ya.
Adam duyduğu her yere dash atıyor. Ben de öyle yapıyorum abi. Duyunca dash atıyorum. Oyunun etrafında.
Selam bir para çekmedim olsun.
Güzel güzel. Eyvallah Berkancığım. Efkar yayını yapacağız ha.
Ne demek canım?
Gel gel. 12'de.
Beleşe.
Barının kapısında herhalde.
Yaratık nerede?
Bilmiyorum ki. Diğerlerinin de nerede olduğunu bilmiyorum ben.
Aynen. Birini buldum galiba.
Ha, korku oyunu diye karşıma aldım ya.
Yani birisi evin içinde. Bir yaratık gelirse dışarıda durayım da. Ses yanlış yere dönüyor.
Tamam. Barında da değil. Yakın evde o zaman. Biliyorum biliyorum ya, FPS'i düşük. Yapacak bir şey yok. Yayına düşük gelsin. Bu evde mi diğer kod? Diğer evlere baktım ya. Kare birden başka kod göremedim. Bunun şeylere mi bakıyorum acaba? Garajda mı var acaba? Yok. Arabanın yakındaki eve baktık. Barına baktık. Uzaktaki eve gidip bakalım. Bir baktım buna ya.
Bir dakika kalmış bu arada ya. Bizimkiler bir şey yaptı mı acaba? Bir dakika kalmış, bizimkiler bir şey yaptı mı?
Ne yapmış?
Bir dakika kaldı diyorum. Bizimkileri bulabildi mi? Bir şeyler yapabildiler mi?
Hiçbir fikrim yok. Yaratık gitti birbirinden geçti ya.
Tamam, bu ev arabanın yakınındaki ev değil. Ya arabanın yakınındaki eve de baktık. Bu eve mi bakmadım sadece? Yok, bu eve de baktım. Bu evden geliyorum ben zaten şu an.
Anahtarı yemiştir kesin.
Yiyor galiba. Ha tamam, diğeri de bu ev. Ben bu eve hiç girmedim. Böyle bir şey var mı acaba? Kodları bulmaya çalışıyorum da. Ayakkabı yemiş ama garipmiş. Vallahi bulamadım ya. Diğer kodu bulamıyorum sıçacağım. Farkına ha. Banyoya baktık. Yatak odasına baktık. İncirine cincine bak. Dış balkona bakalım. Yok. Alt kata inelim. Orada yok. Bakalım alt kata. 20 saniye kalmış, kaybettiler. Neler dönüyor? Tabii bir 4080 almak lazım. Yap donate'ini.
Gebert de rahatla.
İle
Abi bir anahtar eksik kaldı. En son çıkıyordum ben. Benzini koymuştum.
Ya bu arada ben fareyken tüm evlere gezdim. Sadece bir tane kod vardı ama bakayım. Diğer kodu bulamadım.
Kaçırmışızdır bir de bu arada bence.
Abi 3 evi tek tek gezdim. Barnı gezdim. Yok.
Ne oluyor ya? Abi anahtar.